No all trigger happy cowboy. Don't bother bring your guns to town. You're second and cool like the ball of the fool. Just move to the hip on sound. Have mercy.
Herkese iyi günler. Bu hafta Necmettin Erbakan Üniversitesi'ndeyiz öğrenci işleri olarak. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde arkadaşlarımıza bu hafta sorular soracağız. Çok eğleneceğiz ama hava soğuk, kar da yağıyor gibi. Yani böyle ufak ufak atıştırıyor en azından. Ya da kar soğuğu var diyelim şimdilik. Bu hafta soracağımız sorular iki tane. Birincisi bugüne kadar duyduğunuz en saçma yalan ve ikincisi bu bölümü okumasaydınız hangi bölümü okumak isterdiniz? Şimdi öğrenci arkadaşlarımıza gidip bu soruları soralım hadi. Seni tanıyalım.
Abdurrahman.
Abdurrahman hangi bölüm?
Tarih öğretmenliği.
Hangi kelimeyi söyleyemiyorsun Abdurrahman?
<laughs> O harfi telaffuz edemiyorum.
O, o harfi telaffuz edemiyoruz.
Evet.
Şimdi ee, öğrenci işlerinde bu haftanın iki tane sorusu var. Birincisi bugüne kadar duyduğun en saçma yalan.
Hı hı. Ee, böyle sorunca aklıma hiçbir şey gelmedi ama e, herhangi bir yalan söyleyeyim o zaman.
Evet.
Ee, evde işim var.
Evde işim. En basit yalan arkadaşlar.
En basitlerden.
Evde işim var.
Çok sık kullandığımız.
Normalde onlar üşengeçlik yaptığı için aslında e, evde işi vardır.
Evet evet olabilir. Evet.
E, şimdi tarih bölümünde okuyorsun, tarih öğretmenliği. Peki bu bölümü okumak istemeseydin hangi bölümü okumak isterdin?
Yani siyaset bilimi okumak isterdim.
Ya hiç yalan söylemediler sanırım.
Hımm, söyleseler de biz bilmiyoruz yani, bilmiyorum.
Söyleseler de anlamıyorsunuz o yalanı.
Evet.
En saçma yalan. Yalan söylemedim.
Yok, duyduğun.
Tamam, yalan söylemedim.
Ha, yalan söylemedin. Doğru bak, çok <laughs> mantıklı adam. Ters köşe yaptı şu anda bizi.
Aklıma bir şey gelmiyor ya.
Saçma yalan. Bilmiyorum ki. Yani hiçbir pek yalan duymadım bu zamana kadar. Yani saçması da yok. <laughs>
En saçma yalan. Beyaz yalanlar saçma değildir. <laughs> Ya bilmiyorum.
Bence. <laughs> En saçma yalan.
Evet olabilir. Seni seviyorum.
Evet. Şimdi seni seviyorum gerçekten büyük bir yalan. Bir de şey var. Duyduğumu bilmiyorum yani e, onda selamı var.
Evet.
Ya, ya o da çok büyük bir yalan.
En büyük duyduğum yalan işte seni seviyorum da herhalde.
Seni seviyorum.
Evet.
Evet, gün geçmiyor ki bir arkadaşımız daha yanımıza gelmesin, sizi tanıyalım.
Adım Emine.
Gülücükler saçtı yalnız ilk defa böyle bir dinledim. Nereden geldiniz arkadaşlar?
Karaman. A, Mersin.
Mersin. Sen gelmemişsin abi. Ben, sen, bence burası yani.
<laughs>
<laughs> Geçerken uğramışsın sen. Ee, bugüne kadar duyduğunuz en saçma yalan.
O ne ya? <laughs> Hiç.
Ya. Nasıl duruyorlar değil mi gördüğünüz gibi?
Ee, ne diyeyim? Vallahi bozuk yok.
Bak süper hakikaten. Vallahi bozuk yok. Çok atarlar bu yalanı.
Ee, bu bölümü okumasaydım, yani eğer zaten puanım yetseydi hukuk bölümünde okumak isterdim. En büyük hayalimdi. Fakat sınıf öğretmenliğine düştük. Vay halime.
Vay yani niye abi? İyi ya sınıf öğretmenliği. Her yerde var, açıkta var.
Zaten tır, tır şoförü olmayı düşünüyorum zaten.
Şaka, ciddisin.
Baba mesleği, evet gayet ciddiyim. Buradan babama da sesleniyorum. Artık
Buyur babana seslen abi, mikrofon sende.
Baba, baba artık tırı bırak. Yeni şoförün yetişti. Lütfen bırak artık. Elime ver artık şu tırı. Ben de kurtulayım, sen de.
Sen haklısın.
Ha değil mi? O var. Doğru. Sen haklısın var bir de. Peki bu bölüm okumak istemeseydin hangi bölüm okumak isterdin?
Avukatlık, hukuk fakültesi okumak isterdim.
Pişman mısın peki okumadığın için?
Yok değilim. Çok mutluyum.
Değilsin yani.
Onun da sana selam var.
İşte bakın az önce söyledik. Onda selam var yalanı çok iyi. Bak bu ödüllük bir yalandı.
Vallahi en sevmediğimiz yalan, ben buradaydım ama halbuki orada olmaz. Mesela.
Ha, ya da beş dakikaya beş dakikaya geliyorum.
Bu civardaydım, beş dakikaya geliyorum.
Gördüğünüz gibi çok içine oturmuş abi sen.
Baba ben arkadaşlardayım ya <laughs> bu gece.
Evet. Baban da izleyecek beni, merak etme. <laughs> Evet ona göre evet.
Valla benimki de seni çok seviyorum oldu bana söylenen en saçma yalan.
Gördüğünüz gibi. Bıraktım abi kız. Gitti mi?
Bıraktı.
Ya boş ver, seni bırakanı sen de bırak.
O kaybeder.
O kaybeder abi.
O kaybeder.
Kapat kamerayı, biz bizle konuşacağız. Gördüğünüz gibi hiç yalan duymamış olabilir.
Onun da sana selamı var.
Ya işte gördüğünüz gibi biliyor. Yalanı biliyor, seziyor. Şimdi İngilizce öğretmenliği okuyorsun. Peki bu bölümü okumak istemeseydin hangi bölümü okumak isterdin?
Uluslararası ilişkiler okumak isterdim.
Benim küçüklükten beri hayalim İngilizce öğretmeni olduğu için başka bir
O zaman buradan İngilizce olarak herkes Öğrenci İşleri T V izlesin diyebilir misin?
Demeyelim.
Birinci sınıf mısın?
Hayır, ikinci sınıf.
İkinci sınıf. O zaman demeyeyim. Dörtte görüşürüz.
Bölümünden memnunum da yalan konusunda bir şey diyemeyeceğim şimdi aklıma gelmedi yani.
Duymadım
Duymuşuzdur da en saçma olarak ayırt edebileceğim bir şey yok.
Birincisine bir şey söyleyemeyeceğim ama ikincisine söyleyebilirim. Ee, bu bölümde okumasaydım müzik öğretmenliği istiyordum. Ee, küçüklüğümde çok öğretmenlerim bana işte sesimin çok güzel olduğunu söylediler fakat işte destekleyen olmadı. Yani ne bileyim Güzel Sanatlar Fakültesine çok gitmek istedim fakat işte ne ailem ne de arkadaşlarımdan ne de öğretmenlerimden destek göremediğim için e, buraya geldim. Ama burada da memnunum, yani bir sıkıntı yok Allah'a şükür.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine, başkasını istemem, benim gözüm sende. Yalvarırım ne olur başka birini sevme, ben sensiz yaşayamam, benim gözüm sende.
Bu haftaki sorumuz bugüne kadar duyduğunuz en saçma yalan ve bak nasıl düşünmeye başladılar şimdi. <laughs> Ve ikinci olarak da bu bölümü okumak istemeseydiniz okul öncesi öğretmenliği hangi bölümü okumak isterdiniz? Bir de ben duyduğum kadarıyla bu bölümün en güzel yanı hiç erkek yok herhalde sizin.
Bir tane var.
Bir tane. O da zamanla.
<laughs> Psikoloji okumak isterdim. Ee, diğeri de hmm, ne olabilir?
Ben mi? Ben aynı bölümü tercih ederdim yine yani.
Yani şöyle diyebilirim. Mesela ben karşıdaki kişinin yalan söylediğini biliyorum ya. O yüzden saçma geliyor yani.
Vallahi en büyük yalan ne var ki duydum ya.
Duydun böyle çok saçma. Evet, arkadaşımız çok düşündü. Onun için kaybetti. Dum.
En saçma yalan. Çin Seddi'nin uzaydan görünmesi.
Vay, bu evet gerçekten büyük bir yalandı. Siz tanıyalım.
Funda benim adım.
Hangi bölüm? Zihinsel engelli gibi duruyorsun.
Evet.
Öğretmenliği gibi. Öğretmenliği gibi.
Engel değiliz ama öğretmenliği, evet.
Gel gel sen de gel.
Bilmiyorum. Yani Okumasaydım eğer P D R okumak isterdim.
Bak bu da bir yalan. Hı hı.
Ee, en saçma yalan seni sevmiyorum olurdu herhalde.
P D R bayağı istiyordum ama olmadı. <laughs>
P D R. Niye psikolojik danışmanlık böyle bir çekiciliği mi var?
Yani e, hem çekiciliği var, herkes o bölümü kolay atanıyor diye istiyor ama benim daha çok hani e, başka sebepler, ne bileyim istiyordum yani gerçekten o öyle. E, en saçma yalan da...
Yalan, evet.
Bilmiyorum. <laughs> Şu anda insanın aklına gelmiyor pek bir şey.
Sana düşünme payı yok. Onu sorarken sen düşünecektin orada. Evet. Söyleyelim bakalım. Duyduğun en sağlam yalan.
En sağlam yalan.
Yalan duymadım ki falan diye.
Yok sanırım çok duydum.
Arkadaş kalalım.
Ne abi dalalım?
Arkadaş kalalım.
Arkadaş kalalım. Duydun mu bu sözü daha önce?
Yok, duymadım ama iyi bir yalan herhalde.
Allah duydurmasın diyoruz.
Hmm, en sağlam yalan. Ee, geçen sene oldu. Arkadaşım yalan attı. Yapmadığım bir şeyi yaptım diye söyledi. O oldu. Ee, bu bölümü okumasaydım.
Ne dedi?
Ha, ne dedi? Mesaj atmadım dedi. O saate kadar konuşmadım dedi ama konuşmuş.
Erkek bir arkadaş.
Yok, kız arkadaş.
Kız arkadaş.
Hı hı.
Trip atmıştır o.
Trip atıyor zaten, evet. <laughs> Kızlar tripli zaten. Ee, bu bölümü okumasaydım.
Kızlar tripli dedi bu arada. Ya bu şey demiştim, işim var gelemem demiştim mesela, dedim hiç.
Yani bazen.
Ha, bak bazen atıyor. İkinci sorumuz ise bu bölümü okumak istemeseydiniz hangi bölümü okumak isterdiniz?
Hmm, P D R okumak isterdim.
Sa- sana söylenen en büyük yalan?
Hatırlamıyorum, şu an aklıma gelmiyor.
Ama attılar değil mi?
Yani çok.
Valla ben de hukuk istiyordum. Hukuk olmadığı için buraya gelenlerdeniz zaten ama aklıma yalan olarak pek bir şey gelmiyor. Ya bana atılmış bir yalan vardı mesela.
Ney mesela? Seni seviyorum falan dediler.
<laughs> Yok yok, öyle bir şey değil.
Kafasını kırarım falan diyeceksin değil mi?
Hep oluyor diyor.
<laughs> Oo, gördünüz mü? Ego var, evet.
Şey, bayılmıştım bir kere, arkadaşım numara yaptığımı sanmıştı. Oyunculukta bayağı iyi olduğum için.
He.
Hani yardım falan etmemiş o anda, ben hatırlamıyorum ama arkadaşlarım anlatıyorlardı. Hiç yani bayılmışım.
Öyle bir Bayıldın ama sen.
Evet.
Hatırlamıyorsun.
Evet.
Nasıl bir duygu bayılmak?
Bilmiyorum. <laughs>